Antalya'da anne Neslihan Yayla 14 yaşındaki kızını okuldan almaya gitmişti. Dönüşte aracını park ederken evinden dumanların yükseldiğini gördü. Bir damacana suyu üzerine döküp hiç düşünmeden içeri girdi. Salondaki 5 yaşındaki oğlunu kucaklayıp dışarı çıkardı. 17 yaşındaki büyük kızı ise komşuların desteğiyle kurtulmuştu.
Bir anda olmuş bir şey. Arabayı park ederken camdan duman çıkıyordu. Geldiğimde bütün ev aynı anda alev almıştı yani.
Anne ortanca kızını okuldan almaya gitmişti. Antalya'daki yangın biri 17, diğeri 5 yaşında iki kardeşin yalnız olduğu dubleks evde çıktı.
Mutfak camından duman çıkıyordu. Komşular bir patlama sesi duyduğunu söyledi. Koşturarak arabayı park ettim. Ve yukarı çıktığımda ev yanıyordu. Büyük kızım çatıya çıkmış kendini kurtarmak için. Oğlum salonda kalmış. Aşağı inememiş büyük kızım.
Anne kızı ve oğlunu kurtarabilmek için can havliyle 5. kata çıktı. Göz gözü görmüyordu.
Zehirli dumanlar falan geliyordu. Ben de başımdan aşağı bir su döktüm damacanayla.
İçeriye daldı, oğlunu aramaya başladı.
El yordamıyla aradım onu. En son anne deyince kucaklayıp koşturarak çıktım. Hatta takılıp burada düştüm. Düşünce çocuğu uzattım, onu aldılar. İndiler aşağı. Sonra beni aldılar. Kızım nefes alamayıp camı kırmış çıkmış çatıya. Çatıdan komşular yönlendirmiş. Diğer komşunun çatısına geçmiş. Oradan da ortak terasa geçip inmiş aşağıya.
Komşuların yardımıyla binadan çıktıkları sırada itfaiyeyi gördü. İki kardeş kontrol amaçlı hastaneye kaldırıldı. Ekipler yarım saatlik çalışmayla yangını söndürdü. Evde hasar büyük.
Sanırım klima açıktı. İç ünite patlamış galiba. Patlayınca mutfak bütün odalara birden sirayet etmiş. Allah korudu diyorum. Başka bir şey demiyorum ya.